Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size canlı ders Zoom'dan nasıl yapılır onu anlatıyorum. İlk önce burada New Meeting yazıyor. Buna tıklıyoruz. Hemen canlı görüşme açılıyor buradan. Zoom'a bağlanıyor. Bilgisayar sesini kullan seçeneğini seçiyorum ben. Şu an canlı görüşmem başladı benim. Kamera takılı olmadığı için görüntü yok. Şurada katılımcılar kısmına tıkladığınızda invite seçeneği var. Yani davet et. Davet et dediğimizde şöyle bir pencere açılıyor. Burada copy invite link seçeneğini tıklıyoruz. Şu an kopyaladı. Herhangi bir Chrome sayfasında ben WhatsApp Web'i açtım. WhatsApp Web'de mesela yemek ekibi şu an yazmaya devam ediyorlar. Buraya yapıştır dediğim zaman, gönder dediğim zaman direkt linki buraya atmış bulunuyor. Bu kadar.